Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Marketten kaçış oynayacağız. Marketin müdürü bizi kilitledi ve biz de şimdi kaçmaya çalışacağız bir süpermarketten. Hadi bakalım. Burada bir ok verildi bize. Biz onları takip edeceğiz. Evet, bir, burada bir tane adam var. Buradan çıkmamızı söylüyor. Tabii çıkabilirsek. Yani bizden ne istiyorsunuz da bizi kilitlediniz acaba? Uzun zamandır video atmıyorum. Hatta bayağı bir uzun zamandır. Çünkü sınavlar başladı vesaire. Okuldu, ödevdi, şuydu, buydu. Aktif olamadım arkadaşlar. Ama artık atmaya çalışacağım yani. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi ilerleyelim. Evet, yandım. Ya içimden yanacağımı demiştim çünkü zıplamıyordum. Yani zıplarken şey yapıyordum. Evet, yenilendik hemen. Burada tezgahlarda soslar var. Burada donutlar, ekmekler falan var. Fırın malzemeleri var. Evet, gene bir abimiz bize bir şeyler diyor. Süt dökülmüş arkadaşlar buraya. Şimdi böyle gideceğiz. Sütlerin üzerlerinden. Şimdi kasiyer çık, çok sıkıldım. Eve gitmek istiyorum. Artık onlar da bitmiş. Müdür çıldırdı. Bir sürü şey yazıyor. Ha, kendisi mi gidiyor? Bir dakika, kendisi mi gidiyor bunun? Şu oka değseydim keşke ya. Biraz daha hızlı gitsem aslında değerdim, biliyor musunuz? Neyse. Dur, bu sefer kendi gideceği için ben hareket etmeyeceğim. Ee, hani? Ha, evet, kendi gidiyor. Evet, burada oyun parkı gibi bir şey var. Hemen gidelim. Selam. Şimdi buradan mı gideceğim? Yoksa öbür taraftan mı, emin olamadım. Burada top havuzu var bu arada. Şimdi gider gidelim bakalım, ilerleyelim, neyle karşılaşacağız. Bu ne? Böyle geçtik şimdi. Aa, değersek yanmıyormuşuz. Ben de zıplıyorum sabahtan beri. Sonuçta alt tarafı bir plastik oyun eşyaları. Önümüzde birkaç kişi var. Onların gittiği yere giderek devam edeceğiz. Bakalım. Kaydırağa geldik. Kayalım bakalım. Top havuzuna geldik. Şimdi burada top var. Dur hemen şuna basalım. Ha, basmışım. Top havuzundan kaydık arkadaşlar. Şimdi burada da gene bir toplar var ve yere su dökülmüş. Onların üzerlerinden atlayarak gidiyoruz. Burada sebzelerimiz var. Domates, zeytin, bilmem ne, köfte vesaire. Şimdi onların üzerlerinden geçtik.
Arkamızda Isabella. Aa, aa arkadaşlar. Tam size manavı göstereceğim diye derken manavın bize bir şeyler attığını öğrendim. Muz mu atıyor bir tek? Bir tek ananas atmıyor mu? Aha, elma. Çabuk çabuk. Ah, geçtim. Aa, ne oluyor? Hadi kitap önce düşün. Ben anlamadım şu anda ne olduğunu. Dur bir dakika, gelsin hemen gidelim. Ha, bu sefer geçtim. Sonunda. Şimdi kütüphane gibi bir yerdeyiz ve çıkışı bulmaya çalışacağız. Aha, çıkış. Hemen bulduk. Önümüzdeki ne oluyor? Ne yapacaktık burada? Ben bu arada hiçbir şey anlamıyorum. Çünkü oynamayalı arkadaşlar uzun zaman oldu. Yanlış yere atlamışım. Burada şey olduğunu bile görmemişim. E ne oldu? Ben doğmuyorum şu an farkındaysanız. Hah, sonunda. Burada tahtadan bir yol var ve bunun üzerinden atlıyoruz. Atlamıyoruz arkadaşlar, yürüyoruz. Bak ben konuşmayı da unutacağım yani bu Roblox'ta. Sadece ROBLOX oynamıyorum. Çeşitli oyunlar oynuyorum. Yorumlara yazarsanız onları da oynayabilirim. Ya da Roblox'ta oynamamı istediğiniz bir oyun varsa. Roblox'ta e, Hide and Seek yani saklambaç oyunu var. O oyunu çok severek oynuyorum. Videosunu çekmeyi düşünüyorum. Sizce çekeyim mi? Bir de işte Color Block oyunu var bilenleriniz. E, onları da çok seviyorum. Sonra Block Nove var. Onu da çok seviyorum. Yani onlardan da birkaç tane video çekebilirim. Şimdi tırmanma yerleri, kutular, kargolar, rafların üzerlerinden bir yerlere atlıyoruz. Bakalım. Aa, düştüm bak. Bakalım bunun sonu nereye çıkacak? Evet, havalandırmaya çıktı. Şimdi aa, aşağıdaki tümsekten şurada küçük bir tümsek var. Oraya değince zaten otomatikman şeyde çarpmış oluyorsunuz. Zıplamış oluyor. Bu arada gittikçe hızlanıyor bu şey. Ya bitmişti ama. Hayır. Neyse. Aa, geçemiyorum. Niye acaba? Düzgün oynasam geçerim bu arada, ciddiyim. Şimdi geçeceğim. Çünkü düzgün oynayacağım. İnsan gibi oynayacağım.
Hadi. Bakın. İleride ok işareti var. Şimdi o ok işaretini takip ederek gideceğiz. Bakalım bu labirent neye çıkacak. Bu sefer ok işareti yok. Aha var. Buraya ilerlememizi söylüyor. Evet, çıkışı bize gösterdi bu. Bazı oyunlar hiç göstermiyor. Aşırı zor oluyor. Hatta labirente bile parkur koyduklarını gördüm yani ben bir oyunda. Hangi oyunda hatırlamıyorum. Bu abimiz de hep diyor. Bir şeyler söylüyor. Etlerimiz de etlerimiz. Et sever misiniz? Yorumlara yazın. Vallahi ben severim. Kurban Bayramı'nın şenliğidir kendisi. Ama çiğ et kokusu berbat. Hemen böyle kırmızı şeylerin üzerlerinden atladık. Asansöre bindik arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Yukarı mı artık aşağı mı onu bilmiyorum. Evet, geldik. Marketten nereye geldiğimize bakın arkadaşlar. Kendimizi yenilemeyi unutmayalım. Çünkü ben bir ara böyle düğmelere basmadım, basmamışım. Bir yandım başa dönmüşüm yani. Çok kötü bir his. Düşünsene tam bitirirken yanıyorsunuz ve başa dönüyorsunuz. O yüzden düğmelere çok dikkat ederek basıyorum. Yani o günden sonra da hep dikkat ettim. Edeceğim de. Ben en kolay yerlerde bile yanıyorum normal. Yanmıyorum normalde. En zor yerlerde bile yanmam. Ama video çekerken bir şey oluyor. Artık ne oluyor artık orasını bilmem. Yanıyorum. Evet, burada ne yapacağız? Burada bir kapı var. Oradan çıkacağız galiba. Ne diyor? Deneye düşün. Ne diyorsun ya? Gidelim bakalım. Arabaya falan mı bineceğiz yoksa ilerleyeceğiz mi? Neyse ilerleyelim bakalım. Hayır, buraya gireceğiz. Yo, buraya girmeyecekmişiz. Evet, burada enerji şey var, hemen onu içelim. Lan. Oyunu da bitirdik arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Hoşçakalın.